Merhabalar. Geçen videomuzda panel yuvası ile ilgili size anlatımlar yapmıştık. Bu sefer de 7.5 kW ve üstü cihazlarda bu şekilde standart tek satırlı panellerimiz geliyordu. Fakat müşterilerimiz bu konuda biraz sıkıntı yaşıyordu. İşte parametre girişinde veya değerleri görmekte. Sağ olsun Frecon Türkçe gelişmiş panel istedik. Kendileri hemen bize dönüş sağladılar. Enerji halindeyken söküp yeni ürünü olan Türkçe gelişmiş paneli takabiliyorsunuz. Burada cihaz run'dayken değerleri de görebiliyorsunuz. Şu an boşta olduğu için göremiyorsunuz. Kısaca size paneli tanıtmak istedim. <clears throat> Şimdi ESC'ye basıp menüye giriyorsunuz. Temel ayarlar, değiştirilmiş parametreler, kısa yol menüsü, tüm menü vesaire gibi menüler var. Buradan direkt eski panelde F0, 1, 2, 3, 5 diye gördüğünüzde girişte ne olduğunu bilmiyordunuz. Kitapçıktan bakıyordunuz. Şimdi burada mesela F02 neymiş? Başlatma durdurma kontrol menüsüymüş. Buraya girdiğinizde cihazın ileri geri çalıştırma komutu ya da panelden çalışıp nereden çalışmasını istediğinizi, işte F04 parametreleri, giriş çıkışları yönlendirme, ileri geri vesaire. Bütün hepsini buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz Türkçe menüde. Burada direkt girişleri ve çıkışları görüyorsunuz. İşte digital input 7, işte Y1, Y2, R1, R2 diye. Buradan da aynı şekilde yönlendirme yapabiliyorsunuz. Gayet güzel ve başarılı bir parametre olmuş. Frecon'a bu kadar hızlı dönüş sağladığı için çok teşekkür ederiz. Tabii ki Frecon fark.